Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte nasıl Alight Motion'da nasıl arkadaşlar şu an zaten bir yerde şu an çıkmıştı. Onu da arkadaşlar nasıl videolarımız kaydedilir sizlere bugün bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunu ücret bir şey diyor ama biz bunu ücretsiz indireceğiz. İlk önce arkadaşlar ben bir tane video montajlamıştım. Şunlarla bir yapalım, zaten size göstereceğim. Eğer arkadaşlar bu video güzel bir like gelirse onun nasıl yapıldığını sizlere zaten göstereceğim diyebilirim sizlere. Şöyle gidelim. Arkadaşlar gerçekten kaydedilmesi çok kolay. Ee, ilk önce ben de bir araştırdım. Yani araştırdım dediğim arkadaşlar biraz baktım diyeyim sizlere ben. Çünkü e, ben de zor olduğunu biliyordum ama sonra bir baktım kolaymış. Şöyle biraz daha gidecekmişiz. Şu, şu şekilde büyük ihtimal. Aynen. Gösteriyorum arkadaşlar. Böyle saçlar yükseliyor. Bu şekilde. Bak bir daha göstereyim. Takipçiye böyle yükseliyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce burada bakın. Sizlere ben gösteriyorum zaten. Görmüşsünüzdür siz. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz fotoğrafı seçtiniz ya ama siz onu video olarak kaydedeceksiniz. Şimdi arkadaşlar videonun orada bir yer var. Orada da sizlere gösteriyorum ben. Oraya tıklıyoruz. Buradan boyut olarak şey video şeyini ayarlayabiliyorsun. Ayarlamayacağım. Geri buradan çıkalım. Dışa aktar diyor. Burayı da gösteriyorum. Ve bakın dediğim gibi ücret şey veriyor. Burada hayır filigramını sevmiyorum diyorsun ve devam et tıklıyorsun ve dışa hazırlanıyor. Yükleniyor yani videomuz. Eğer video uzunsa yavaş yavaş yükleniyor ama eğer şey böyle kısaysa da direktmen şöyle oluyor. Bundan sonra kaydede basıyorsunuz ve kapat dediğinizde bu arkadaş galerinizi kaydediliyor. Şimdi göstereyim sizlere de. Bir dakika, yanlış yere geldim ben. Evet, bu taraf. Bakın bu şekilde. Alight Motion yazıyor. Ama buradan bunu kıs kısabilirsiniz. Onu da şu Yotkuş filmden yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar videomuzu kadar umarım beğenmişsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.